Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçüncü ünitenin ikinci konusu, yani son konusu olan sabit süratli hareket konusunu işleyeceğiz. Evet, sabit süratli hareket konusu adıyla birlikte biraz korkutucu bir konu ama aslında çok da korkutmanıza gerek yok. Neden? Çünkü siz günlük hayatta aslında bu üç kavramı da biliyorsunuz. Sabit ne demek? Değişmeyen demek değil mi? Değişmeyen bak. Sabit değişmeyen. Sürat ne demek? Hız gibi düşünebiliriz değil mi sürati? Sürat. Hareket ne demek? Hareket, hareketin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Bak şu an ellerim hareket ediyor. Sabit süratle hareket dediğimiz zaman o zaman ne diyebilirim? Sürati değişmeyen hareket yani. Bu kadar. Hadi şimdi başlayalım. Sabit süratli hareket için sizlere ne diyeceğim? Hareket halindeki her cismin bir sürati vardır. Birim zamanda alınan yola da biz sürat deriz. Şimdi önce süratin tanımını yaptık. Birim zamanda alınan yol. Bu ne demek? Bu demek oluyor ki bizim aldığımız yolun zamana oranı bize süratimizi verir. Eğer burada yol birim zamanı, mesela bir saatlik bir zaman diliminde bir kilometre yol aldıysam bir kilometre bölü saatlik bir hızım vardır. Eğer ben aynı zaman diliminde, yani bir saat içerisinde iki kilometrelik yol alabiliyorsam, bak şöyle düşün, bir tane top var, bir tane daha top var. İkisi de şöyle yollar gidiyorlar ve ikisi de bir saatlik zaman diliminde gidiyorlar. Tamam, bir saatlik zaman diliminde. Bu top iki metre gidebilirken bu top bir metre gidebiliyor. Bu yani daha az gittiğini düşünelim. Şöyle gidiyor. Bu daha çok gidiyor. İkisi de ne kadar sürede gidiyordu? bir saatte. Hangisi daha hızlıdır? Tabii ki de iki metre giden değil mi? bir saatte iki metre giden daha hızlı. Bak sürati nasıl belirliyorum? Aldıkları yolu zamana oranlayarak belirliyorum. Aynı zamanda yolu fazla olanın neyi fazladır? Sürati fazladır. Aynı şeyi tam tersini yapalım. Bu sefer de yollar aynı olsun. Yine iki tane top olsun. Yollarımız aynı olsun. İkisi de bir metrelik yol olsun. bir metre, bir metre. Bu topumuz bu bir metreyi bir saatte alırken bir diğeri iki saatte gidebiliyor. Şimdi hangisi daha yavaştır? Tabii ki de daha uzun sürede giden değil midir? Bak bu iki saatte gidiyor. Oyalana oyalana gidiyor. Bu ise bir saatte gidiyor. Daha hızlı gidiyor. E bu durumda bak ne yaptım? Yolu zamana böldüm. Yani birim zamanda alınan yol dediğimiz şey aslında sürati bulurken yolu zamana oranlamış oluyoruz. Yolumuz aynı olduğunda zaman fazlaysa süratimiz az. Bak bir metre bir metre yolumuz aynı. Zamanımız fazla, sürati az oldu. Bunun daha yavaş olduğunu söyledim. Zaten bunu siz de biliyorsunuz.
Burada ise ne oldu? Zamanımız aynı, yollar farklı. Yolu fazla olanın sürati fazla oldu. Neden? Çünkü aynı zamanda daha fazla yol gidiyor. Bu durumda ne deriz? Daha hızlıdır deriz, değil mi? İşte sürati bulurken bunu yapıyoruz. Süratin birimini de metre bölü saniye veya kilometre bölü saat olarak gösterebiliriz. Şimdi az önce anlattığım her şeyi formüle dökelim. Nasıl bir formüle dökelim? Önce bunların sembollerini bir yazalım. Sürat sembolü büyük V harfiyle gösterilir. Yol, alınan yolun sembolü X harfiyle gösterilir. Zaman, geçen sürenin for, sembolü de T harfiyle gösteriliyor. V sürat, X yol, T ise zaman. Bunları az önce anlattıklarımdan yola çıkarak bir formüle dökecek olursam, yani hesaplamak isteyecek olursam ne yapmam lazım? Aslında bak formül birimde de saklı. Metre bölü saniye diyor. Metre neyin birimi olabilir? Yolun değil mi? E saniye neyin birimi olabilir? Zamanın. E bak birime baktığımda ne görüyorum? Yolu zamana bölüyor. İşte bu kadar. Sürat eşittir yol bölü zaman diyeceğiz. Sembolleştirmek istersem ne olacak? V eşittir X bölü T şeklinde olacak değil mi? Bunu şöyle bir tane üçgen formülümüz var. Bu üçgen formülüne yazdığınızda da işinizi kolaylaştırıyor aslında. Nasıl bir üçgen formülü bu? Şöyle şurada X var, şurada V var, şurada ise T var. Şuradaki düz çizgi aralarını bölen çizgi, bak bölen, bölen, bölme, bu bölme işlemi. Şu aradaki dik çizgi ise çarpma işlemi. Mesela bana desin ki on metrelik yol var, iki saatte gidiyor. Neyini sorsun? Süratini sorsun. V'si kaçtır? Sürati kaçtır? Hemen ne yapıyorsun? Yerine yazıyorsun bak. on metre neyi vermiş bana? Yolu vermiş. X. O zaman onu X'in olduğu yere yazdım. iki saat neyi vermiş? Zamanı. T'nin olduğu yere iki yazıyorum. Kimi bilmiyorum? V'yi bilmiyorum. Bunu kapattığımızda bak on ile ikinin ne olması lazım? Aradaki çizgi bölme. onu ikiye bölmem lazım. onu ikiye bölersem ne çıkar? beş. İşte neyi buldum? Sürati bulmuş oldum. Bak kolay bir yolu var böylece. Evet, bir tane daha farklı yapalım. Mesela bana desin ki V eşittir yirmi metre bölü saniye desin. Tamam mı? Bize bir de neyi vermiş olsun? Zaman vermiş olsun. Hadi. Zamanı vermiş olsun. Ve üç saniye gidiyor. üç saniye gidiyor. Buna göre kaç metrelik yol alır? Aslında kolay. yirmi metre bölü saniyelik bir süratte üç saniye yol gidiyorsa tabii ki de çarparak bulursun aslında. Ama formülde yerine yazalım ve bakın formülün kullanışlı olduğunu siz de görün. Şimdi V'nin yerine yirmiyi yazdım. Bak V verilmiş, sürat verilmiş, yirmiyi yazdım. T neydi? Zamandı. üçü de buraya yazdım.
Kimi bilmiyorum? X'i. Bilmediğim şeyi kapattım. V ile T'yi ne yapmam gerekiyor? Bak çarpmam gerekiyor. yirmi ile üçü çarparım kaç yapar? altmış. İşte bu kadar kolay işiniz. Şu üçgeni unutmayın. Bu üçgen oldukça kolaylaştırıyor işinizi. Sürati bulurken bundan yararlanacağız. Evet, şimdi bir tane örneğimiz var. Hadi öğrendiğimiz formülden bu örneği yapalım. Hemen formülümüzü yazalım bir köşeye. İşimizi kolaylaştırsın bizim. Nasıldı? Şurada V, şurada T demiştik. Şurada da X'imiz var değil mi? Bak çok işinizi kolaylaştıracak. Mutlaka öğrenin bunu. Şimdi birinci aracımın yolu verilmiş, zamanı verilmiş, sürati verilmemiş. Yol hangisiydi? Burasıydı. Hemen yazdım. iki yüz. Zaman neymiş? iki. E, V'yi kapattım. Bu aradaki çizgi neydi? Bölmeydi değil mi? iki yüzü ikiye böl kaç çıkar? yüz. iki yüzü ikiye böldüm. Sürati buldum mu? yüz kilometre bölü saat şeklinde bulmuş oldum. Kim var bakalım B'de? Bu sefer yolu bilmiyorum. Yolu bilmiyormuşuz. Soru işareti. Kimi biliyorum? Zamanı biliyorum. Hatta bunları renkli başka bir renkle yapalım. Evet, şu maviyle yapalım. T'mizi kaç vermiş? Zamanımızı dört vermiş. Sürati ne kadar vermiş? yirmi vermiş. Bak bu sefer kimi bilmiyorum? Yolu bilmiyorum. Kapattım. yirmi ile dördü ne yapmam lazım? Bak şuradakileri yan yana oldukları için ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. E yirmi ile dördü çarparsan kaç çıkar? seksen. Bu kadar. seksen kilometrelik yol gitmesi lazım. Birimleri unutmayın bak. Yolun birimi kilometre, zamanın birimi saat olarak verilmiş. Süratin birimi de nedir? Kilometreyi saate böldüğünüze göre kilometre bölü saat. Evet, şimdi de C aracına bakalım. Hadi onu da farklı bir kalemle yapalım. Bu sefer yol verilmiş yüz elli. Sürat verilmiş elli. Kim bilinmiyor? Zaman bilinmiyor. O zaman zamanı kapattım. Yol ve sürat var. Yolu sürate ne yapmam lazım? Aradaki çizgi neydi? Bölmeydi. yüz elliyi elliye bölerim. yüz elliyi elliye bölün bakalım. Kaç tane elli var yüz ellinin içinde? üç tane. E bu durumda ne çıkar? üç saat olarak bulmuş olurum. Bakın gördünüz mü? Sürat, zaman ve yol şeklinde bunları bulmamız aslında çok kolay gördüğünüz gibi. Şimdi süratin ne olduğunu anladık. Şuradaki süratin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Yolun zamanı oranı değil mi? Birim zamanda alınan yola biz ne diyormuşuz? Sürat adını veriyormuşuz. Peki gelelim şimdi de sabit süratle hareket ne demekmiş? Az önce söylemiştim. Sabit ne demek? Değişmeyen. E değişmeyen sürat demek o zaman. Değişmeyen süratle hareket etmek demek. Bir hareketli eşit zaman aralıklarında. Yani nasıldır bu? bir saat, iki saat, üç saat, yani birer saat geçiyor aralarında. Eşit yollar alıyorsa. Yani her saatte on metre gittiğini düşünün. Veyahut da her iki saatte kırk metre gittiğini düşünün. Bak hep eşit zaman aralıklarından bahsediyorum ve hep eşit yollardan bahsediyorum. Eğer eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyorsa bu cismin sürati hep aynıdır. Biz de işte bu harekete ne deriz? Adını veririz. Sabit süratli hareket. Sabit süratli harekette eşit zaman aralıklarında eşit yollar aldığı zaman süratimiz hep aynı olur. Bakalım nasıl oluyor bu? Şimdi bir tane aracımız var bizim.
Ve bu aracın ne demiş bize? Alınan yol seksen kilometre. Şu aralıkta. Şuradan şuraya gidene kadar seksen kilometrelik yol aldı. Kaç saatte? bir saatte. Geldim buraya. Burada da seksen kilometrelik yol almış. E bu araç toplamda kaç kilometre yol alıyor? yüz altmış kilometre bölü saat. Şey kilometre pardon. Yol dedik değil mi? yüz altmış kilometre. Nereden buldum? seksen, seksen daha yüz altmış. Ne kadar zaman geçmiş buraya gelmesi? Bak buradan buraya gelmesi. bir saat, bir saat. Yani iki saatte gelmiş. Biz sürati bulurken ne yapıyorduk? Yolu zamana bölüyorduk değil mi? Yolu zamana böl bakalım. yüz altmışı ikiye bölersem ne çıkar? seksen kilometre bölü saat çıkar. E şuradakini de yapalım. Bak bu zaman aralığında bir saat geçmişti. seksen kilometre yol gitti. bire böldüm ne çıkar? seksen kilometre bölü saat çıktı. bir saatte seksen kilometre bölü saat. Tekrar bir saat geçiyor ve yine seksen kilometre bölü saat. Hızı hiç değişiyor mu? Sürati hiç değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Bu durumda ne derim? Hep aynı süratte hareket ediyor. Bu nedenle de her saat başında seksen kilometre ilerleyebiliyor. Bu süratini arttırmadıktan sonra bir saat geçsin gene seksen gidebilir. seksen kilometre gidebilir. Bir saat daha geçsin gene seksen kilometre gidebilir. Çünkü sürati hep aynı. Bu durumda eşit zaman aralıklarında eşit yollar almış olur. Evet, alınan yol kilometre şeklinde gösterdiğimizde o zaman ne gördük bakın. Birinci saatte seksen, ikinci saatte ise yüz altmış kilometrelik yol gittiğini gördük. Zaman ve kilometre tabloları size verilir ve bunlardan yola çıkarak e, süratini bulmanızı isterler. Sabit süratli mi değil mi onlara bakmanızı isterler. Şimdi onlarla ilgili de bakalım neler verilmiş, onlara bakacağız. Evet, geldik şimdi süratin grafiğini çizmeye. Sabit süratli hareketin grafiğini çizeceğiz. Adı üstünde sabit süratli. E ben bunu nasıl çizerim? Düz çizerim. Neden? Çünkü bak düz grafik nedir? Şurası sürat olsun. Şurası zaman olsun. Zaman geçmesine rağmen bak zaman geçiyor. Az önce örnek vardı değil mi? Araba hep seksenle gidiyordu. E ben buraya bir tane sürat seksen olarak yazarsam az önceki arabanın sürati ne olur? Zaman bir, iki, üç diye gittiği zaman sürati hep neydi? seksendi. Yani bunun grafiği böyle bir düz çizgidir. Sabit çizgi, sabit grafik değil mi? Sabit süratle hareket ettiği için bu çizgimiz hiç değişmez. Ama bir şeyde farklılık var. Ne de? Alınan yol zaman grafiğini derse şuraya x, şuraya t diyelim kısaca. X neydi? Alınan yol, t de zamandı değil mi? Şimdi başlangıçta sıfır noktasından başladık ve seksen kilometre bölü saat hızla harekete başladık. Ne olacaktır? İlk başta bir seksen gidecek değil mi? seksene geldim. Bak x'im seksene gelecek. seksen.
Birinci zaman aralığında bir saatte. İkinci saatte yine nereye gelecek? Yine bir seksen daha gitti. E seksen daha eklersem kaça gelir o zaman? yüz altmış. Kaça geldi? iki saat. İşte bak, yol grafiği artacak, sürat grafiği sabit kalacak. Çünkü arabanın sürati artmamıştı. Ama zaman geçtikçe aldığı yol artmıyor mu? Sürekli yol gidiyor değil mi? Yol gittiğine göre grafiğini nasıl çizmem lazım? Artan bir grafik. Düzgün bir şekilde artan grafik çizmemiz gerekiyor. Bakın bu grafikler önemli. Sabit süratli hareket dediği zaman her zaman sabit bir grafik çizersiniz. Eğer yol grafiğini isterse bizden sabit süratli hareketin, bunun yol grafiği de düzgün bir şekilde artar. Çünkü eşit zaman aralıklarında bak birer saat aralıklarla hep aynı yola gidecek. O zaman bunun grafiği düzgün bir grafik olur. Şimdi hemen şu tablomuza göre grafiğimizi çizelim. Ne vermiş bize? Bakın elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli diye gidiyor. Yani her bir saatte ne kadarlık yol gitmiş? Kilometre dediği için elli kilometre. Bak burada da elli kilometre. Burada da elli kilometre. O zaman burada da elli kilometre. Ne görüyorum ben burada? Süratimin hep aynı olduğunu görüyorum. Birinci saatte elli gidiyor. İkinci saat, yani arada bir saat geçti. Bak bir saat geçti. Ne kadarlık yol gitmiş oluyor? elli kilometre. E, aradan bir saat daha geçti. Bak bir saat geçti. Ne kadarlık yol gitti? elli kilometre. Bir saat daha geçti. Bir saat daha geçti. Hep elli gidiyor. O zaman bu araç için ne derim? Bir saatte elli kilometre yol alabiliyor. Yani bunun sürati de elli bölü birden ne olacaktır? elli kilometre bölü saat. Diyelim ki tabloda size e, şu değerleri vermedi. Mesela şuraları vermedi. O zaman burayı seçersin. Buraya bakarsın. Üçüncü saatte yüz elli ile yüz elli kilometre yol aldığına göre ve sabit süratte olduğunu bildiğime göre hemen ne yaparsın? yüz elliyi üçe bölersin. yüz elliyi üçe böldüm. Bak yine elli kilometre bölü saat. Sürati hiç değişmedi. Hep aynı. Her yerde elli çıkacak değil mi? yüzü ikiye böl elli. dört, iki yüzü dörde böl elli. iki yüz elliyi beşe böl elli. Neden? Süratimiz hep aynı çünkü. Şimdi gelin bunun grafiğine bakalım. Nasıl olacak grafiğimiz? Sürat grafiğini çizelim. Burası sürat, burası zaman olsun. Bu grafiklere birimleri de yazmamız önemli. Kilometre bölü saat yazacağız. Buraya ne yazacağız? Saat grafiği değil mi? O zaman hemen bakıyorum. bir, iki, üç diye gidiyor saatler. bir, iki, üç, dört, hatta beşe kadar gitmiş. beşi de yazalım. Evet. Birinci saatte ne buldum? elli bölü birden nasıl buluyorduk sürati? Hatırlayın, üçgenimizi çizeyim şuraya. Yol bölü zaman değil mi? Çarpı t verdi burada. Burada nasıl bulurum? Sürati bulacağım. Bunu kapattım. Yolu zamana bölerek bulurum. elliyi bire böl elli. O zaman birinci saatte aldığı şey yol nedir? elli.
elli bölü birden sürati nedir? elli. Şimdi geldim buraya. yüz. yüz kilometre yol gitmiş. Ne zaman? iki saatte yüz kilometre gitti. O zaman ikinci saatte hemen ne yapıyorum? Ha pardon, sürat grafiğini çizdik. Yanlış, kafam karıştı. Evet, o zaman ikinci saatte sürati değişir mi? yüz bölü ikiden sürat ne çıkar? Yine elli. yüz elli bölü üçten az önce ne çıkmıştı? Yine elli. iki yüz bölü dörtten yine elli. iki yüz elli bölü beşten yine elli. O zaman grafiğim hep bak ikinci saatte de elli. Süratimiz değişmiyor. Bu sürat grafiği. Üçüncü saate geldim. Ne çıktı? Yine elli. dörde geldim. Ne çıktı? Yine elli. beşe geldim. Yine elli. O zaman tutarım buradan bir çizgi çekerim. Bizim grafiğimiz ortaya çıkmış olur. Nasıl bir grafik bakın? Sabit düz bir grafik değil mi? Düzgün bir grafik, sabit bir grafik. Çünkü artma azalma yok. Hep aynı süratte gidiyor. Şimdi de gelin bunun yol ve zaman grafiğini çizelim. Alınan yol ve zaman grafiğimiz. Alınan yolun birimi neydi? Kilometre cinsinden vermiş bakın. Zamanın birimi neydi? Saat değil mi? H veyahut da S A şeklinde gösterebilirler bunu. Şimdi zamanımız neydi? bir, iki, üç, dört ve beşinci saate kadar gidiyor. Her bir saatte ne kadar kilometre arttı gösterdik. Bak elli gitti değil mi? elli, yüz, yüz elli, iki yüz de gidiyor. O zaman birinci saatte aldığımız yol ne kadar? elli. İkinci saatte geldiğimizde aldığımız yol ellinin üstüne bir elli daha ekledim. yüz. Üçüncü saatte aldığımız yol kaç? yüz elli. Dördüncü saatte aldığımız yol kaç? iki yüz. Beşinci saatte aldığımız yol kaç? iki yüz elli. ellişer ellişer arttığı için bak düzgün bir grafik çizeceğiz. Düzgün artan bir grafik çizdim. Nasıl artıyor? ellişer ellişer. Her zaman aralığında aynı eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. Her bir saatte elli kilometre yol alıyor. O yüzden grafiğimiz nasıl oluyor bakın. Düzgün bir şekilde artan grafik oluyor. İşte sabit süratli hareket grafikleri bu şekilde çiziliyor. Şimdi de gelin bu grafiklere göre verilen soruları cevaplayalım. Yanda bir otomobile ait yol zaman grafiği verilmiştir. Grafiğe göre soruları cevaplayın demiş. Otomobil her bir saniyede kaç metre yol almış? Bak bu sefer bana ne vermiş? Yol zaman grafiği vermiş mi? Aynen öyle. O zaman ne bakıyorum? Şuna bakıyorum. Kaçar kaçar gidiyor. Bak kaçar kaçar gidiyor. Onar onar mı gidiyor? E onar onar gidiyor. Her bir saatte on metre yol aldığına göre. Ben bunun için ne derim? on metre bölü saniye. Bunu nasıl bulabiliriz? Mesela şu noktadan bulalım. Bu noktadaki yolumuz ne? on. on metre. Zamanımız ne? bir saniye. on bölü birden ne çıkar? on metre bölü saniye. Eğer bu değerleri bilmiyorsak, mesela sabit süratte olduğunu biliyorum. Şu noktadan bakalım. Aldığımız yol ne? otuz metre.
Zaman ne kadar? Üçüncü saniye. otuz bölü üçten ne çıkar? on metre bölü saniye. O zaman arabamızın süratini bulmuş olduk. Yani on metre bölü saniye. Otomobilin sürati için ne söyleyebilirsiniz? Açıklayınız demiş. Ne söyleyebilirim? Tabii ki de sabit süratte olduğunu. Çünkü eşit zaman aralıklarında eşit yollar gidiyordur değil mi? Evet, bunu da söyledikten sonra artık ikinci sorumuza geçebiliriz. Yanında bisiklet süren bir kişiye ait sürat zaman grafiği verilmiştir. Grafiğe göre soruları cevaplayın. Evet, bu sefer sürat vermiş. Sürate bakıyorum. Birinci saatte on kilometre, ikinci saatte on kilometre bölü saat, üçüncü saatte yine on kilometre bölü saat, dördüncü saatte yine on kilometre bölü saat. Sürate baktığımda ne görüyorum? Hiç değişmediğini. Yani bu arabanın, pardon bu bisikletin sabit süratle hareket ettiğini görüyorum. Çünkü sürat hiç değişmemiş, grafiği düz bir şekilde verilmiş. Bisiklet süren kişi nasıl bir hareket yapmıştır? Tabii ki de neden? Açıklamamıza gerek var mı? Çünkü zaman değişmesine rağmen sürati değişmemiş. Yani her saatte yine sürati on kilometre bölü saat olarak kalmış. Gelelim B'ye. Bisiklet süren kişi birinci saatin sonunda kaç kilometre yol almıştır? Şimdi neye bakmam lazım? Birinci saatin sonunda diyor. Bak, birinci saatin sonunda. Şuna bakmam lazım. Sürati kilometre bölü saat cinsinden vermiş. Bak, kilometre bölü saat cinsinden verdiği için on kilometre bölü saatlik bir sürate sahip. Hatırlayın bizim formülümüzü neydi? X burada, V burada, T burada. Ben burada kimleri biliyorum? Sürati biliyorum. Değil mi? Süratim on. Bana ne demiş? Birinci saatin sonunda. Bak, birinci saatin sonunda demiş. Yani bir saat sonra. O zaman bu da bir. E, araya ne koyuyorduk? on. X'i bilmiyorum değil mi? X'i bilmediğim için on ile biri çarpacağım, ne çıkar? on kere birden on kilometre. Bu kadar. Birinci saatin sonunda on kilometrelik yol almıştır. Yani şuradaki zamanı soruyor bana. Ne yaparsın? Burada bir dikdörtgenin alanını bulmak gibi aslında. bir kere on. Bize deseydi ki bu hareketli dördüncü saatin sonunda kaç kilometre yol almış? O zaman ne yapardın? Bak, sürati değişiyor mu? Değişmiyor. Hep on. Sürati değişmediğine göre zamana ne yazarsın? dört yazarsın. on kere dörtten kaç çıkar? kırk kilometre. Değil mi? Üçüncü saat deseydi on kere üçten otuz kilometre. İşte bu kadar. Sabit süratli hareket aslında çok da gözünüzde büyütecek bir şey değil. Süratin sabit olduğunu, yani değişmediğini bileceğiz ve buna göre de alınan yolun hep eşit olarak arttığını bileceğiz. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alınıyor. Umarım anlaşılmıştır. Bunun daha iyi anlaşılabilmesi için mutlaka sizlerin de farklı farklı sorular çözmeniz gerekir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.